Merhaba, bugün e, bulaşık makinesini temizlerken gözden kaçırdığımız bir noktadan bahsedeceğim size. Sepetimizi çıkardıktan sonra şu aradaki siyah lastikleri temizleyeceğiz. Burası e, gözden kaçan bir nokta. Genelde çünkü pervane ve e, filtre temizliği yapıyoruz ama burayı birçok kişi farkında değil. Şimdi size göstereceğim. Burada ciddi bir kir birikimi oluşuyor. Bu lastiklerin arasına zamanla bütün kirler doluyor. Cifimizi döktükten sonra bir mutfak fırçası alarak bu araları güzel fırçalıyoruz. Şu aralarda kalan kirleri, hatta mümkünse buraya bir diş fırçasıyla girilebilir. Çünkü ben şu anda kabaca bir temizlik yapacağım. Size ne demek istediğimi anlatan kısa bir video olsun istedim. Görüyorsunuz değil mi? Bu belli aralıklarla temizlenen bir makine. Hatta bu araları ben sık sık temizliyorum. Yine de çok hızlı bir şekilde kararma oluyor, kirlenme oluyor. Şimdi hatta bir miktarda buraya yağ çözücü sıkalım. Bir tur da onunla dönelim. Çıkan kirleri görüyorsunuz. Dediğim gibi buraya bir diş fırçasıyla detayları alabilirsiniz. Ben kısa olsun diye videomuz bu şekilde yaptım. Daha sonra buraya e, biraz su dökün, durulayın. Şu aralara giren cif temizlensin. Daha sonra makinemizi boş çalıştıracağız. Ee, boş çalıştıracağız ki bu çıkan kiri alsın götürsün. Uzun, mümkünse uzun ayarda yıkayın makinenizi. Zaten filtre ve pervane temizliği de yapıldı az önce. Şimdi komple bu sefer bulaşıkları değil de kendini temizlemesi için makinemizi çalıştıracağız. Sabun koymayı unutmayın. Ee, bu kiri başka türlü çünkü akıtmaz. Umarım denersiniz, siz de görürsünüz. Hoşça kalın.